Abi sana göre Fenerbahçe tarihinin en iyi futbolcusu.
Valla kimisine göre Alex'tir, kimisine göre Lefter'dir. Ya ben bu soruya Rüştü Reçber diyorum ya.
Eyvallah. Abi gelmiş geçmiş en iyi Türk futbolcu.
Yani kariyer açısından bakılırsak şöyle söyleyeyim ben size. Inter kariyeri olsun, işte ezeli rakipten çıkması da olsun, UEFA Kupası alarak çıkması olsun da bence Emre Belözoğlu ama Arda yaklaşıyor.
Eyvallah. Süper Lig tarihinin en iyi futbolcusu.
Süper Lig tarihinin en iyi sol ayağı diyeyim o zaman, Emre Belözoğlu diyeyim ona da.
Güzel. Peki Süper Lig tarihinin en iyi hocası abi?
Süper Lig tarihinin en iyi hocası bana kalırsa şöyle söyleyeyim ben sana, Aykut Kocaman'dır.
Peki abi bu dönemin en iyi transferi kim sence?
Bu dönemin en iyi transferi. Şöyle söyleyeyim. Herkes Osimhen der. Hani Osimhen çünkü kendini kanıtlamış bir futbolcu. Ama Jhon Duran daha 21-22 yaşında tahmin ediyorsam. Yani patlamaya hazır bir çıta. Avrupa'ya tekrar kendini kanıtlamak üzere. Ama birazcık dediğim gibi her bir iyi futbolcuda birazcık sıkıntı vardır. Yani onda da var. Hani ondan dolayı şöyle söyleyeyim ben sana. Jhon Duran diyeyim ben sana.
Jhon Duran diyorsun.
Hı, evet.
Son olarak Türkiye'nin en güzel stadyumu.
Ya onu sormana gerek yok. Kendi imkanlarıyla, kendi şeyleriyle yapmış bir taraftar grubunun ve taraftarı olduğum camianın tabii ki Şükrü Saraçoğlu diyeyim.